Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata. <Sessizlik> o Dümen yapan rapçilere koruluyor Sonra beş dakika geçiyor bunu unutuyorum 21 yaşında oldum bir Escobar Sanki paraları koyacak yer bulamıyor Hako yeni nesil Escobar Alıyorum bir saat ona göre konser yazı Bir yanım elit bir yanımda piskopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim Can Polat yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun Yarı kurayım yarı elit bunu seviyorsun Islarla sen bu gece beni deniyorsun Gece bitiyor diyor hako işi biliyorsun Benim dökülmez hayranlarım Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım El arabasıyla dışarı çıkarım Kilo. Diyor Hakon attın <laughs> bu işi kaptım. <laughs> Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyotun, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar. Hako, sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Hakon yeni nesil Escobar alıyorum bir saat 35 bin. olan ona göre konser yazı Bir yanım elit bir yanımda piskopat psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polart ye. Yeah. Hako yeni nesil eskobar Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazı Bir yanım elit bir yanımda da psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bir tane dostum var, ona derim can parlasın, giy. Varga Biniyat. Plata. Hoplamo. Dümen yapan rapçilere kuruluyor Sonra 5 dakika geçiyor bunu unutuyor 21 yaşında oldum bir Escobar Sanki paraları koyacak yer bulamıyor Hako yeni nesil kobar, Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazar Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polat ye. Yeah. Biliyorum bebek beni Diyor, diyor hako işi biliyorsun <laughs> Benim dökülmez hayranlarım Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım <laughs> El arabasıyla dışarı çıkarım <laughs> Maalesef yürütmüyor taş şutlarım <laughs> Diyor hako attın, Bu işi kaptım <laughs> Onlar yapamaz dediler ama yaptım Herkes konuşuyordu sen beni anladın Uçamıyor kelebeğim çünkü altın Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Hava yeni nesil Escobar, alıyorum bir saat 35 bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polar yeah. Hako yeni nesil eskobar Alıyorum bir saate 35 bin dolar olan ona göre konser ay, yazar. Ay, bir yanım elit, bir yanımda pis